Gebe kalırken yaşam. İnsanlara doğmamış bebeklerin canlı varlıklar olmadığının öğretildiği günümüzde bu korkunç aldatmacayı kutsal kitap hakikatiyle ifşa etmek için elimizden geleni yapmalıyız. Bu ilke çok dinamik iki hamilelikten kaynaklanmaktadır. İşte onlar. Elizabeth çocuk doğurma yaşının ötesindeyken vaftizci Yahya'ya hamile kaldı. Ama bu doğaldı. Meryem bir erkekle bir ilişki dışında doğaüstü bir şekilde kutsal ruh sayesinde hamile kalmıştır. Bu okuyacaklarımızın anne karnındaki yaşama dair güçlü bir örnek olduğuna inanıyorum. Yaşam gebe kalındığında başlar. Meryem gebe kaldıktan hemen sonra, yani meleğin ona görünmesinden yaklaşık 6 ay sonra olan şey buydu. Elizabeth'i görmeye gitti. Bu oldukça uzun bir yolculuktu. Zekeriya ve Elizabeth'in yaşadığı Yeruşalim'in dışındaki bu küçük banliyö bölgesinden Vaftizci Yahya'nın doğduğu yere yaklaşık 5 günlük bir yolculuktu. Nasıra'ya kadar gidecekti. Meryem orada yaşıyordu, yaklaşık 60-70 kilometre kadar. 5 günlük bir yolculuk ve hamile. Bu yolculuğu yaparken Tanrı onu gerçekten desteklemiş olmalı. Muhtemelen bir eşeğe biniyordu. Bu durum daha sonra İsa Mesih'in doğumuna kadar çok benzersiz bir şekilde tersine dönecektir. Yani burada temel olarak Meryem'in Nasıra'da sahneye çıkmasıyla birlikte hikayede neler olduğu anlatılmaktadır. Bunu okuyoruz. Ben buna mucizevi iletişim diyorum. Elizabeth, Meryem'in selamını duyunca rahmindeki çocuk hopladı. Yunanca metinde geçen bebek sözcüğü temelde ana rahmine düştüğü andan itibaren, doğumdan ve ileriki yaşlardaki bebeklikten itibaren kullanılan bir sözcüktür. Yani bu önemli. Rahmindeki çocuk hopladı. Bu bebek Yahya'ydı. Rahmindeki çocuk hopladı. Ve Elizabeth kutsal ruhla doldu. Unutmayın, henüz 5. ayındaydı. Bu daha bir bebek. 5. ayda kürtajla alınan bebekleri düşünebiliyor musunuz? Bugün bile inanılmaz boyutlarda. Yüksek sesle şöyle dedi: Kadınlar arasında kutsanmış bulunuyorsun. Rahminin ürünü de kutsanmıştır. Bebeğiniz kutsanacak. Kimmiş o? İsa. Ama daha anne karnında çok fazla günlük değildir. Vaftizci Yahya ve İsa bu durumda birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Nasıl oldu da Rabbimin annesi yanıma geldi? Hayatı olmayan bir fetüsün annesi değil. İsa Rahim de zaten Rab'dir. Ki bu mucizevi bir durumdur. Gebe kalmış bir fetüs ve 5 aylık vaftizci Yahya. Nasıl oldu da Rabbimin annesi yanıma geldi? Bak, selamın kulaklarıma eriştiği an çocuk rahmimde sevinçle hopladı. Vaftizci Yahya İsa'yı tanıdı.
Bana göre bu inanılmaz bir şey. Şimdi size bebek kelimesinin nasıl kullanıldığını göstermek için Luka 2'de başka bir örnek vereyim. Ve bu İsa doğduktan sonradır. Melekler yanlarından ayrılıp göğe çekildikten sonra çobanlar birbirlerine "Hadi Beytlehem'e gidelim. Rabbim bize bildirdiği bu olayı görelim" dediler. Aceleyle gidip Meryem'le Yusuf'u ve bebeği buldular. Bu sözcük İsa henüz anne karnında birkaç günlükken ve vaftizci Yahya 5. ayındayken onun içinde kullanılmıştı. Aceleyle gidip Meryem'le Yusuf'u ve yemlikte yatan bebeği buldular. Düşünce yanıt sorusu açısından şu anda yapmak istediğimiz, başvurabileceğimiz başka kutsal yazılar da var. Davut'un doğum öncesi deneyimine ilişkin düşünceleri, yaşamın gebe kalındığında başladığı gerçeğini ne şekilde desteklemektedir? Bu Kral Davut'un kendi anlayışı üzerinde düşünmesidir. Mezmur 139'da şöyle der: İç varlığımı sen yarattın. Annemin rahminde beni sen ördün. Tanrı kimi birbirine ördü? Davut dedi ki beni, ben annemin rahmindeki bir insan. Sana övgüler sunarım. Çünkü müthiş ve harika yaratılmışım. Ne harika işlerin var. Bunu çok iyi bilirim. Gizli yerde yaratıldığımda, yerin derinliklerinde örüldüğümde bedenim senden gizli değildi. Henüz döl yatağındayken gözlerin gördü beni. Bana ayrılan günlerin hiçbiri gelmeden hepsi senin kitabına yazılmıştı. Bana göre bu Davud'un bir insan olarak doğum öncesi deneyimine ilişkin tanıklığıdır. Artık biliyoruz ki sadece kutsal yazılara sahip değiliz. Başka kutsal yazılara da atıfta bulunabiliriz. Ama bilim, yaşamın gebe kalındığında başladığını her geçen gün daha fazla kanıtlıyor. Yeni doğanın, fetüsün gelişimini takip etmek için gebe kaldıktan hemen sonra veya gebe kalma anında rahme kameralar yerleştiriyorlar. Ve orada neler olduğunu görebilmemiz gerçekten olağanüstü. Bir gün bir vaazda pastör kızları Robin'in ikinci küçük kızı Michelle'e hamile olduğu zamanı anlattığını hatırlıyorum. Sadece 12 haftalıktı ve kürtaj hakkında konuşuyordu. Küçük Michelle'in sonogramını büyük ekranda halka açık olarak gösterdi. Kalp atışını duyabilmemiz için sesi açmıştı ve tüm merkezi doldurmuştu. Bunu duyabiliyordunuz. Ve küçük Michelle'in anne karnında akrobatik dönüşler yaptığını görebiliyordunuz. İnanılmazdı. Ama o seyirciler arasında benimle birlikte bir kadın oturuyordu ve pastöre katılmıyordu. Aslında birisi onu aradı ve dedi ki pastör yine kürtaj hakkında konuşacak ve sen gelmesen iyi olur çünkü çok kızacaksın. Kadın da dedi ki ben büyük bir kızım, bununla başa çıkabilirim ve onu orada otururken gördüğümü hatırladım. Aklından neler geçtiğini bilmiyordum ama bunu izliyor ve dinliyordu. Toplantı bittikten sonra ailesiyle öğle yemeğine çıktı ve onlara şöyle dedi.
Bir itirafta bulunmak zorundayım. Yanılmışım. Anne karnında hayat var. Kürtaj yanlıştır, cinayettir. Benimle konuştuğunu hatırladım. Dedi ki o küçük bebeğin taklalar attığını ve kalp sesini gördüğüme inanamadım. O anda yaşamın ana rahmine düştüğü andan itibaren başladığı gerçeğiyle ilgili tüm düşünceleri değişti. Bir diğer büyüleyici şey ise restoranda yemek yedikleri sırada liseye giden oğlunun yemek masasında oturuyor olması ve bu itirafı onun da duyuyor olmasıydı. Oğlu dedi ki, anne biz de sana bunu anlatmaya çalışıyorduk. Bu harika bir hikaye ve bence bu prensibi çok güzel açıklıyor. İnsanlara doğmamış bebeklerin canlı varlıkları olmadığının öğretildiği günümüzde bu korkunç aldatmacayı kutsal kitap hakikatiyle ifşa etmek için elimizden geleni yapmalıyız.